Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün banka dokümanlarımı kontrol ettim. Bir ne göreyim var ya, görmez olaydım keşke ya. Görmez olaydım yani. G R G servisten bana altı yüz on iki euro yatmış. altı yüz on iki euro. altı yüz on iki euro ne be amına koyayım ya. Oğlum ben o kadar hafta sonları çalıştım. yirmi gün çalıştım. Elime geçen net para altı yüz euro. yirmi gün çalışmanın asgari ücreti iki bin euro brüt. Devlet bin dört yüz euro mu kesiyor vergi? Nasıl bir şey anlamadım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum ben izledim YouTube'dan. Ben de izledim YouTube'dan video. Milletin eline geçen asgari ücretin iki bin euronun yaklaşık bin beş yüz bin altı yüz civarında, e, eline geçiyor net olarak. Öyle gözüküyor internette. Hatta yedi ay önce biri paylaşmış. Öyle geçiyor. Ki ben hafta sonu cumartesi pazar da çalıştım. sekiz saat çalışıyoruz on üç euro brütten. Şu anda şoktayım. Bu altı yüz euro ne benim kirama yetiyor ne benim masrafıma yetiyor. Benim zaten bir aylık masrafım bin yüz euro. Esra'ya mesaj attım şimdi. O kadar eziyet ediliyorum, şey yapıyorum, bir dünya laf yiyorum orada. Yatan paraya bak ama. Mini job çalışsak bir sadece iki günlüğüne mini job çalışsam beş yüz kırk, yirmi euro alıyorum zaten. E ben yirmi gün çalışıyorum altı yüz oluyor, altı yüz oluyorum. Nasıl, nasıl çok çelişkili bir şey yani bu. bin dört yüz euro vergi mi kesiyor devlet? Elimdeki param azalıyor. Elimdeki param bit-, azalıyor ve benim artık iyice sinirlerim bozulmaya başlıyor. Yani çalışıyorsun, Almanya'dasın. Saati on üç euro ile çalışıyorum. Yani neredeyse asgari ücret, asgari ücretle çalışıyorsun. Housekeeping işinde çalışıyorsun, temizlik yapıyorsun. Sana köpek gibi kullanıyorlar seni. Aldığımız para bu kadar.
Keşke elimde bir zanaatım olsa yani. Geçenlerde şey gördüm, forklift. Forklift için işçi aranıyor. Sadece forklift ehliyeti ve birazcık Almanca istiyorlar. Ama forklift ehliyetini almak için de para lazım. Araba ehliyeti burada en az bin iki yüz bin üç yüz euro. E bende para yok. Yani benim para zaten son bir iki ayımı burada geçirecek kadar var. Ondan sonraki nasıl olacak bilmiyorum yani. Bir yıllık anlaşma yaptım. Hiç bilmiyorum, şu anda kaldım yani ben. Ne yapacağım bilmiyorum abi. Postacı işleri var bisikletli. Onun için de postacı bisikleti arıyorlar. Yani bisikleti posta, posta bisikletin varsa onunla katılabiliyorsun. Şimdi D H L'ye gir desen onun için Alman ehliyeti lazım. E, şeye gir desen, e, e-posta gir desen, hani yeşil bisiklette geziyorlar ya etrafta. Onun için de birazcık Almanca bilgisi gerekiyormuş.
Almanca bilgisi gerekiyor da B bir Almanca istiyorlar onda da. Vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda ya. Geldiğimden beri dil çalışan ben. Ne yapacağım bilmiyorum yani şu anda. Umutlarım öldü sanki ya. Vallahi böyle bir... Abi yirmi gün köpek gibi çalıştım ya. Milletin bokunu şeyini temizliyorum. Aldığım paraya bak, altı yüz euro. Şurada yanında bir pizzacı var. Ama orada da Türkçe konuşuyorlar. Türk insanlarına da güvenmiyorum. Çünkü bir üç bin beş yüz lira onlar dolandırdı beni ilk seferinde. Oraya gitsem böyle günde mini job yapıldığını şey yapsam mini job için bir iki günlüğüne. Orada ayarlasam altı yüz çarpı beş yüz C artı bin yüz ekstra kenara koyabileceğim hiçbir para yok ama. Sadece ev kiram, yemek masrafım, o da el, e, üç yüz euro, bin oldu. elli eurolar şeye gidiyor zaten, internet parası. elli euro da artık dışarıda, zaten dışarı çıkma ihtimalin olmaz. Bu böyle olmamasıydı. Olmama, olmaması gerekiyordu ya. Ben şu anda çok tuhaf kaldım yani şu anda. Bilmiyorum.
İnşallah bir umut yani bana cevap verirler, yarısını attık. Maaşının yarısını ilk önce gönderdik, yarısını sonra gönderecek der. Ya bin iki yüz gönderse ona şükredeceğim yani. Şu anda bu, bu, o durumdayım yani. Aşağı, aşağıda dönerci abi var. Dönercinin yanına çırak olarak mı girsem, ne yapsak bilmiyorum ki abi. Hem dile ihtiyacım var, hem paraya ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım var dediğim masraflarımı çıkaracak paraya ihtiyacım var. Zaten onu çıkartabiliyorum maksimum. Yani yana kenara para koyup hadi gideyim ehliyet alayım falan. Yo yo öyle bir şey yok yani, öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. İnşallah yani.